Merhaba arkadaşlar Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için hemen çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başarılı oyuncu Adnan harika görüntüleri geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri hemen videoda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. Seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. i